Hadi. Hadi yukarı. Hadi hadi abla ne almış sana, gidelim de bakalım. Neler almış acaba ablası? Yavaş yavaş. Evet, Asil Aslan okuldan geldi. Şimdi asansöre giriyoruz. Giriniz beyefendi. Şimdi ben de geldim. Dörde bastık. Aa! Asil Aslan. Nasıl duruyorsun öyle ya? <laughs> Hadi çıkalım çıkalım asansörden yukarıya çıkalım çıkalım.
Asansörde kalabilirim.
Asansörde kalmayalım ya.
Niye?
Kalmayalım.
Tuvaletim geldi.
Aa, tuvaleti mi geldi, kakan mı geldi, çişin mi geldi? Tamam, hemen seni yukarıya çıkartıyoruz. Asansör biraz hızlı çık. Çıktı ve geldik. Açıl susam açıl. Evet.
Açın kapıyı.
Şimdi dur, ben açacağım kapıyı. Evet, Asil Aslan geldi kızlar.
Odama geçesin. Hadi gidersin ya.
Odanda mı?
Sana Hadi bak.
Çok para verdim ben ona.
Aa, çok mu para verdin? Çok karanlık, ışıkları açın ama. Durun beni bekleyin.
Sakladık bu. Ya.
Evet, onun, onun içinde.
Nerede acaba? Aha, hemen de buldu. Dur Asil'cim.
Aç hadi aç.
Aç bakalım.
Aç.
Aç aç. Neymiş acaba hediyesi?
Su tabancası.
Evet. Ablası su tabancası almış.
Ne?
Evet, ne diyorduk? Asil Aslan?
Çok az var.
Şşt, ne diyorduk? Şşt, ne diyorduk? Asil Aslan ne diyorduk ilk önce?
Teşekkürler.
Hah, sarılıyor ablasına.
İçine su doldur.
Su doldur gel bakalım.
Dışarıya çıkacağım bununla.
Tamam, birazdan da dışarı çıkalım.
Ama birini ıslatma.
Evet çocuklar, şimdi aşağı iniyoruz. Ve su, su, su neydi neydi dur diyemedim Asya.
Su tabancası. Su tabancası.
Heh, su tabancasını deniyoruz. Ay terliğimi bulamadım, dur. Asil'cim dur.
Elime sıktım.
Asansör açık.
Sıkıyorum. Sıkıyorum.
Çok mu verdi?
Sıkıyorum.
Dur dur dur. Hayır, birbirinize sıkmıyorsunuz. Hava serin. Hadi bakalım. Bastın mı sıfıra? Asil asansörü sıkma. Kızarlar bize sonra.
Ver bakayım.
Kızarlar.
Bak anne, buralarını da su doluyor.
Buradan da sıkabiliyorsun.
Ya her yerine mi doluyor? Evet, ablası almış ya Asil Aslan'a. Değil mi Asya?
Kocaman. Biraz daha.
Evet şimdi bir, dur dur şimdi değil.
Aşağı İndik.
Üstüm falan ıslanmasını istemiyorum ben.
Arkadaşlar indik. Yine karıştırıyor.
Geldik. Hadi dur. Siz inin. Hop. Yavaş dur, beni bekle. Asil sıkmadan önce beni bekle.
Ben de sıkma.
Sıkma Asil.
Dur. Hadi. Çalışıyor mu?
Hı hı.
Hayır hayır, kimseye sıkmıyorsun.
Asil kalp yap. Ver bakayım ben
Kimseye sıkma.
Asil kalbi.
Evet, şimdi karşı duvara Asil Aslan yazayım mı? Ya da kalp mi çizeyim? Hangisini yapayım?
Kalp. Arkasına kalp. Asil Aslan yap. Sonra da en arkasına kalp.
Tamam. Pek güzel olmuyor ama. Çok aralıklı sıkıyor bu ya. Hiç yazamıyorum.
Yazamazsın çünkü aralıkta
Pıs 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 oluyor. Olmuyor.
fıs fıs gibi aynı.
Ha, ben şey gibi sanıyordum.
Ver.
Bu buradan nereye kadar gidiyor? Oo, ta oraya gidiyor kadar gidiyor bak.
Bakayım. Dur. Dur. Bir dakika Asil.
Birbirinize sıkmayın. Bak nereye gidiyor? Asya.
Şu tarafa sıkıyorum.
Birbirinize sıkmıyorsunuz. Hayır sakın. Sakın.
Bir dakika, beş hareket.
Sakın bana sıkmıyorsunuz.
O güçlü sıkıyor.
Ben yapacağım. Ya.
Hı?
Güçlü sıkıyor.
Güçlü
Hı.
Oo çok güçlü sıkıyor.
Tamam Asil, kimseye sıkma. Bak hava çok soğuk. Üşürsünüz sonra. Hasta olursunuz. Tamam mı?
Oh.
Wait. <laughs> Çok mutlu oldun Asya. <laughs> Değil mi? İyi ki böyle bir şey yapmışsın kardeşine.
Ben de işte Meyrada ile beraber sakızı alacaktık. Ben de onu gördüm.
Hmm.
Sonra işte alamadım, o zaman param yanımda yoktu. Sonra al, sonra gördüm. Hiç kimse almamış. Ben de silah aldım. Bir de en sevdiği renklerden.
İyi, çok iyi etmişsin kızım. Teşekkür ederiz sana. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Ve ne yapmayı unutmayacaklar?
Like atmayın.
Like atmayı. Evet. Bakalım kaç abone, abone ve kaç like gelecek?
Evet.
Kaç abone gelecek?
Bak like atın size bu kocaman abone olun kocaman bir aferin.
Evet. Hadi görüşmek üzere.